Siktir git lan.
O neydi kız? Anne kız. Hadi bir de gülüş alayım ya. <laughs> Bir daha.
Köpeği vuruyor.
Yazık lan böyle sana. <laughs> Oğlum ikinci topu vermeyin be kardeşim.
Geç. Pablo git oğlum.
Ya bırak.
Pablo. Hadi Pablo. Oyna. Pablo oyna la. Oyunu soğuttun kız.
Ayağımı mı ısıracaksın amına koyayım? Ha? Vay amına koyayım.
Bak bak.
Yazık lan böyle sana. <laughs> Oğlum ikinci topu vermeyin be kardeşim.
Geç.
Space. Harbi space yapıyor hayvan, çok değişik. Harbi.
Bu dalmıyor ama.
Bu dalmıyor, bu ölmüş amına koyayım.
Kafası büyük, yeterli amına koyayım.
Bu direkt bayılmış. O öbürü dayı direkt rekor kırdı amına koyayım. Yeah.
İşitçi bunlar, işitçi.
Bomba.
Toplayın bunları. Right. Finish. Finito.
Gel versene.
Oğlum hadi gidelim ya. Gel buraya.
Sieht nix.